İstanbul'da özel bir bakım evinde görev yapan personelin hastaya hakaret ettiği ve şiddet uyguladığı görüntüler büyük tepkiye yol açtı. Görüntülerle ilgili harekete geçen İstanbul Valiliği, Büyükçekmece'deki bir engelli bakım evi hakkında soruşturma başlatıldığını, bakım merkezinin faaliyetlerine son verildiğini duyurdu. Valilikten yapılan açıklamada, ilçede faaliyet gösteren Özel Gözlem Engelli Bakım Evi'nde çekildiği tespit edilen görüntüler üzerine idari soruşturma başlatıldığı belirtildi. Açıklamada, soruşturma çerçevesinde olayın yaşandığı engelli bakım merkezinin faaliyetlerine son verilmiş olup, merkezde kalan engellilerimizin çevrede bulunan uygun bakım evlerine yerleştirilmeleri kararı alınmıştır. Olayla ilgili adli ve idari süreç devam etmektedir ifadelerine yer verildi. Engelli bakım evindeki görüntülerde görülen personel NC gözaltına alındı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da konuyla ilgili bir açıklama yayımladı. Açıklamada olayın paylaşılmasının ardından il müdürlüklerine bağlı ekiplerin bakım merkezine giderek gerekli incelemelerde bulunduğu belirtildi. Görüntülerde yer alan personelin iş akdi özel bakım merkezi tarafından derhal feshedilirken, söz konusu kişiyle ilgili Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunuldu. Bakım evinden hizmet alan vatandaşların güvenli kuruluşlara sevk edilmesine karar verildiği kaydedildi.